Bu karakter Mephisto'nun gelmesini sağladı MCU'ya. Yani dizisi çok izlenmedi. Çok da iyi bir dizi olmadı. İşte bir şeyler denediler. Ama insanlar yıllardır Mephisto'yu bekliyordu. Gele gele bunun dizisinde geldi. Eleştirildi. Ne alaka falan dendi. O kadar gelebilecek dizi varken gelmemişti çünkü. Ardından Miss Marvel, Marvel Zombies animasyon dizisinin, hatta kendi filmi de geldi The Marvels olarak falan, orayı da girmiyorum ama Marvel's Zombies işinin ana karakteriydi, yani önemli karakteri. Bunun üzerinden ilerledi hikaye. Bunun işte olaylarından ilerledi. Miss Marvel'mış en önemli karakteri Marvel Zombies'in. O anlatıyor hikayeyi yani. Onun yolundan izliyoruz. Ardından bu Star Wars Acolyte'ın olayı aslında Anakin'den önce seçilmiş ikizler varmış. Güçle oluşmuş bunlar ve artık bu kanon, yani kanon. Anakin'den önce de seçilmiş varmış gibi bir çıkarım kanon oldu. Tekrar söylüyorum, kanon. Bu kız ikiz kardeşleri canlandırdı ve başroldü. Çok kötü bir yazımdı. Şimdi Gen V'deki bu kız Homelander'ı öldürecek muhtemelen. Çünkü Homelander'ın antisiymiş. Homelander'dan sonra Homelander'ı nasıl yeneriz'i laboratuvarda deneyip en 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 iyi şekilde bu kız çıkmış. Homelander'ın kuzeni falan diyorlar, hatta dizide dalga geçiyorlar. Şimdi bunların ortak özelliği çok kötü yazımı olmaları. Yani Mary karakteri hadi biraz ilk sezonda fena değildi. Ben ilk sezonu beğenmiştim ama ikinci sezonda saçma sapan bir noktaya gitti. Yani hikayesi de çok ilgi çekici değil. Yazımı da çok vasat. Hele diğerleri zaten çok çok daha kötü. Yani Ironheart, Miss Marvel, Acolyte dizisindeki karakter, onlar çok daha kötü. Sürekli kötü yazdığınız karakterlere büyük hikayeler eklemeye çalışıyorsunuz. O kadar kötü yazıyorsunuz ki performanslar da kötü. Bu kötü karakterlerden çok büyük hikayeler. Ne yapacakmış Mary karakteri? Homelander'ın antisiymiş, muhtemelen onu öldürecek. Hadi ya. Yani gerçekten mi abi? Öbürü işte Anakin'den önceki seçilmiş kişiymiş. Öbürü Marvel Zombies'in ana karakteri. Öbürü Mephisto'yu getiriyor kendi dizisinde. Çok zeki oldu. Ne oluyor oğlum falan oluyorsun yani. Şimdi kötü yazıyorsunuz. Büyük işler bekliyorsunuz. İzleyici de tepki koyuyor ister istemez. Sizin yaptığınız bu nasıl dizi diyor. Nasıl hikaye diyor. Ne anlatıyorsun diyor yani. Yine Mary aralarında bir tık daha iyi Gen V'deki ama o da son sezonu iyi değil.